Hepinize merhaba arkadaşlar, bizleri araba park etme oyunlarındayız. Evet, araba park etme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Arabaları park edeceğiz arkadaşlar bu oyunumuzda. Evet, şimdi ne oldu? Park ettik değil mi? İkinci bölüm Efe.
Evet.
Birinci bölümü geçtik değil mi?
Evet. Aman çarpmayalım.
Bunlar enkazlar.
Evet, her çarptığında şuradaki yıldızlardan biri gidiyor. Eğer o sıfır olursa ölüyoruz.
Hepsi giderse yani.
Evet.
Bu oyunun sesi yok niyeyse.
Evet arkadaşlar, bu oyunun sesi yok. Ee,
Şimdi park, et, park ediliyor.
hayır, şu an oradayız. Ee, tam yıldızla bitireceğiz galiba. Öyle tahmin ediyorum.
Ben bu oyunu anlamadım hiç.
Park ediyoruz.
Şu anda nereye park ettiğini bilmiyorum. Şimdi oldu.
Olmadı, az kaldı. Tamam, oldu.
Park edildi şimdi değil mi?
Hayır, ha oldu.
Evet, oldu.
Üç yıldızla bitirdik arkadaşlar burayı.
Evet, ilk, üçüncü bölümündeyiz.
Arkadaşlar bu bölüm o kadar zor ki hiç kimse bu, bu bölüm o kadar zor ki hiç kimse geçemiyor.
Şarj, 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 şarj.
Şarj. Arkadaşlar bizim buralarda çok yavaş gitmemiz gerek.
Pardon arkadaşlar. Bir reklam çıktı da hemen onu atlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, reklam çıktı. Evet, uzun sürüyor biraz reklamlar arkadaşlar. Sitede oynadığımız için. Evet, geri döndük arkadaşlar. Reklam atlayıp. Evet. Şimdi park ediyoruz.
Çok zor.
Kullan kullan.